Ama çok güzel olmuş. Acaba diyorum ki bundan sonra bizim organizasyonların davetiyelerini sen mi yapsan? Tamam, anlaştık. Tabii ki geleceğim. Böyle bir günde seni yalnız bırakır mıyım ben hiç? Hadi sütümüzü içelim. Bitirelim, sonra uyku saati.
Kenara çek kenara! Nasıl yaparsın lan bunu bize? Ha? Nasıl yaparsın bunu bize?
Anne!
Niye bağırıyorsun?
Şey buradayım diye bağırdım mı sesim çok çıkmış fark etmemişim.
Ne çeviriyorsun sen?
Ee, ne çevireceğim anne ya akşam akşam? Ee, sürekli şüpheleniyorsun benden, sürekli bir sorgu sual.
Bu ne panik? Çekil.
Anne bir şey yok diyorum sana.
Çekil.
Anneciğim lütfen. Anne, anne. A- anne çocuk muyum ben? Ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Yat sen de artık.
Yatacağım zaten.
Az kalsın yakalanıyorduk. Kapının kilidini niye açık bırakıyorsun kızım sen ya?
Ne bileyim ben annemin geleceğini.
E geldi işte. Sen neredeydin bu saatte?
Mutfağa indim su içmeye. Yılmaz, sen bana hiç yalan söyledin mi?
Ne alaka ya? Nereden çıktı şimdi bu?
Söyledin mi, söylemedin mi?
Seni sevdiğim dışında mı?
Ne?
Ben seni sevmiyorum ki. Seni çok, çok ama çok seviyorum. Tahmin edemeyeceğin kadar hem de.
Biz seni niye bugün böyle giydirdik? Bir şey mi vardı bugün? Ha düşünüyorum. Unuttum bugün ne yapacağımı. Atlarla ilgili bir şeydi galiba. Çocuklar filan. Hatırlayamadım. Neyse artık ben de kendi işime bakarım.
Aa, ben bunu nasıl unuturum? Ya ben böyle bir şey unutur muyum hiç? Ha? Aa! <laughs> Bir daha yap bakayım onu, kızdın mı sen bana? <laughs> Tamam güzel, bir daha sana böyle şakalar yapmam ben. Hem ben seni böyle bir günde yalnız bırakır mıyım ya? Hı? Hadi çabuk çabuk yiyelim. O yumurta bitecek. Yumurtadan yememişsin hala. Hadi yumurta. Oo, ne yapıyorduk? Hmm. <laughs>
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.